Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 3500 TL'lik kart kazıyacağız. İsme kazımamızın son günü. Bayağı bir kart kazıyacağız. 10 tane süper altın, 3 tane kasa, 2 tane mega, 2 tane ödül yağmuru, 3 tane kral tacı, dünden kalan 2 tane bir elmas, bir de bugünden. 2 tane elmas kazıyacağız. Süper altınlardan hemen başlayalım. Bugün son günümüz arkadaşlar. 5 gün kazıyoruz artık. Kartlarımız çok boş. Bugün birkaç bayi dolaştım. Hepsi sinek avlıyor. Gerçekten kart alan yok. Farkına vardılar tabi. İlk kartımız Yiğit Akıncı. Süper altın. Bonuslar boş. 5000, 1000, 50, 150, 10.000, 1000, 100, 500, 40.000. Bu binler hep iki tane çıkıyor. 3 tane bin bulamadık bu tarafta. Normalde burada 500, burada 500 çıktı. İlk kartımız boş. Ceyhun. Bonuslar boş. 250, 40.000, 1000, 20.000, 250, 4 milyon, 4 milyon, 40.000, 1000. Evet, 1000 yine burada iki tane. 250 de iki tane. 4, 4 milyon, 2, 40 bin, evet. Üçer tane yok. Bu da boş. Sebiha Elgin. 40 bin, 4 milyon, 500. 5000, 250, 4 milyon. 100, 50, 5000. Bu da boş. Erol Yolcu. 40 bin, 2500, 20 bin. 5000, 5000, 4 milyon. 20 bin, 4 milyon, 50. 3 tane olan yok.
Bu da boş. Harun Kurt. Bonuslar boş. 20 bin, 4 milyon, 10 bin. 10 bin, 1000, 500, 20 bin, 1000, 500. 1002 tane, 10 bin 2 tane, 20 bin 2 tane, 502 tane. Evet, bu da boş. Nihat Kurtaran. Bonus boş. 50, 2500, 150, 5000, 20.000, 20.000, 250, 5000, 500. Bu da boş. Abdülkerim Verim. 250, 4 milyon, 4 milyon. 50, 500, 5000, 500, 150, 100. Evet, bonuslar da boş. 3 tane olan da yok. Çetin Yılmaz. 5000, 10.000, 250, 100, 10.000, 1000, 500, 100, 50. Evet, bu da boş. Hep boşları mı seçmişiz? Berkay Tan. Bonustan 50 bulduk. 50, 500, 100. 540 bin, 50. 4 milyon 5 bin, 5 bin. Buradan 50 lira. <clears throat> Evet, ilk ikramiyemizi bulduk. O da 50 lira. Abdullah Kılıç.
5000, 50, 250. 1000, 250, 50. 50 mi 250 mi? 50 çıktı. Buradan 50 lira bulduk. Kasaya geçtik. <clears throat> Mustafa Öge, Ümmühan Temürtaş, Duran Halıcı. 24, 6, 35, 22, 20, 27, 16, 19, 3, 33. İlk kasa kartı boş. Ahmet Ergül, Gökhan Ünder, Naik Baski. 18, 29, 12. 29, 100 lira. 26, 8, 3, 13, 32, 31. Evet, 100 lira çıktı. Buradan da 100 lira. Ümran Temürtaş, Sıtkı Dağcı, Özge Yürük. 27, 29, 31. 9, 4, 20, 1, 19, 32, 35. Atnalı. <clears throat> Bu kartımız da boş. Mega'ya geçtik. Hiç iyi gitmiyoruz. Bahattin Dülger, Nalan Aydın. Avşar Firidinoğlu, Metin.
18, 28, 32, 2, 15, 3, 19, 14, 34, 30, 9, 6, 20, 7, 29, 12, bir 29 daha, 26, 40, 21, 27, 22, 24, 38, 1, 36, 35, 12, 39. 39 daha önce çıktı mıydı? 29 iki tane çıkmış. 5, 2, 3 var. 5 yok yukarıda. 17. Evet, rakamlardan yok. Evet, para destesinden 750 lira çıktı buradan. Zeynep Kaplı, Abdullah Kılıç, Sebiha Elgin, Element Avcısı Mehmet Yıldırım. 17, 2, 34, 30, 26, 28, 3, 12, 29. 29 yok mu? 28 var. Bir 12 daha. 9. 9 yok. 14, 8, 40, 24, 7 21 24 10 13 6 25 26 var. 27 23 4 19 5 20 15 1 36. Evet, rakamlardan bulamadık yine. İkinci megamız boş çıktı. Atakan Öz, Nursel Durmaz, Mustafa Öge, Nurşen Yürük. 9, 24, 22, 45, 42, 46. 3 tane 40'lardan var. Bakalım tutturabilecek miyiz? 2 5 8 35 11 33. 30'lardan da hiç yok. 1 31 19 29 17 13. 40'lardan da hiç gelmiyor. 39 geldi ama tutmadı. 40 20 27 4 38 30 21 23 22 24'ün arası çıktı. 26 14 41. Böyle olunca genellikle çıkmıyor zaten. Bu kartımız da boş çıktı. İsmail Serkan, Sadık Aktaş, Öncü Ater, Tuncay Yıldırım.
25, 39, 43, 23, 41, 32, 44, 29, 16, 40, 24, 30, 26. 26 var mı? Yok. 25 var. 15, 11, 14, 6, 7, 12, 4, 45, 46, 38, 8, 17, 3, 33, 27, 9 ve 2. Rakamlardan yok. Evet, iki tane ödül yağmuru boş. Megaların biri dolu, biri boştu. Şimdi ilk kartımızı dün 250'lik elmas yoktu. 200'lük kazıdık. Dünkü arkadaşlarımız Batuhan Demirtürk, Mekan, Dilovan Tokay, Arif Yıldırım, Cengiz Naci Keskinkaya. 29 51, 31 64, 56 73. Bu 58'miş. 56 nerede?
56 mı? 73'ü bulduk. Ha, 56'mış ya. 58 gördüm ben bunu. 3 48. 48 en başta. 20 17. 17 20'yi yine göremedik. Burada. 7 32. 32 7 9 67. 67. Ha, bu da burada. Bir tane kaldı. Ama tabi o bir tane hiçbir zaman çıkmıyor. 1 62. 62. 1 nerede? 1 de burada. 40 12. 40. Evet. Bir yer tamamlanmadı. Evet, dünkü arkadaşlara kazıdık. Boş çıktı. Bugün. Emine Güler, Dilovan Tokay, İbrahim Kalpaklı, Gündal Kocabaş, Uğur Özkanca. 45 52. 31 42. 7 26.
4 62. 5 22. 5 nerede? 3'müş 3'müş. 3'ü nasıl 5 görürüz biz? 60 39. 27 25. 27 25. 14 71. 30 65. Evet, buradan da bulamadık galiba. 30 65, evet bulamadık. Bonuslardan da zaten çıkmıyor. Bu da boş. Geldik kral tacına. Her zamanki gibi evet. İlk kartımız Gülden, Ertan Ertuğrul, Livaz Life, Görkem Okur, Emine Güler, Umut Sevinç, Gündal Kocabaş. İlk sırada ikramiye yok. İkinci sırada da yok. Evet, üçüncü sırada da yok. Bura bozuldu. Evet, gümüşü buraya alsana. Almazlar. İlk oyun boş. İkinci oyun ilk sıra boş.
İkinci sıra ve üçüncü sıra da boş. Evet, buradan yüzük de çıkmayacak. Yüzük muhtemelen, evet, kolye çıkmadı. Maalesef bu aralar komple boş. İlk kartımız boş. Enes, Ayla Yürüyen, Demet, Metin Yiğit, Serhat Karayılan, Ali Dut, Hakan Saygın. Evet, taç işi bozdu burada. Galiba bol kasalı geçecek dedim ama. Evet, bol kasalı geçti bu. Yukarıdan aşağı birinci sıra ve ikinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Şuraya bir bakalım, çıkar mı ki? Evet. Buradan çıkmadığına göre buradan da zor. Evet, altını tutturduk. Kendini kurtarıyor 500 lira. 500 lira çıktı. Buna da şükür diyelim, ne diyelim. Üçüncü kartımız Ümmühan Temürtaş, Ahu Yıldırım, Nuran Bahadır, Mehmet Yıldırım, Asuman Kaya, Özlem Yıldırım. En çok kazıdığımız Yıldırım soy isimleri. Yukarıdan aşağı boş. Burada boş. Zaten yandan devam eden de yok. İlk oyun boş. İkinci oyun ilk sıra ve ikinci sıra boş.
Evet, altın para tutmadı. Son sırada da yukarıdan aşağı hazine. 3 tane. Evet, bu da boş. Şimdi 3500 liralık kart kazı sen. Buradan 500 lira. Buradan 750 lira. 1250. 100 lira. 1350. 1400 ve 1450 lira. İlk günümüz 400 lira kazandık. İkinci günümüz, yani kazandık derken 400 lira ikramiye. İkinci gün 500 lira ikramiye. Üçüncü gün 1350 lira ikramiye. Dördüncü gün 1500 lira ikramiye. Bugün de 1250, 1350, 1450 TL ikramiye. 5 günde kazıdığımız kartları hiç amorti bile edemedik. Kar bile edemedik. Kartlar böyle arkadaşlar durumu. Onun için 5 gün kazıyalım dedim. Kazıyoruz elimizden geldiği kadar. Cebimiz müsait olduğu kadar. Nereye kadar bakacağız. Yeni kartlar çıkartacaklar. Bilmiyorum, onları bir beklemek gerekiyor diye düşünüyorum ama bakalım. Bu ayın sonunda belli olur. Bir ay atlayabiliriz, bakalım. Arkadaşlar herkese çok teşekkür ediyorum. Kart isteyen, istemeyen, kanalımıza abone olan, olmayan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.